Merhaba, ben Şevval. İstanbul Sancaktepe Tolga Çınar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisiyim. Projelerde yer almayı seviyorum.
Merhaba, ben Sude. İstanbul Sancaktepe Tolga Çınar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi on birinci sınıf Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisiyim. Projelerde yer almayı seviyorum.
Merhaba, adım Arzgül, on yedi yaşındayım. Tolga Çınar Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf çocuk gelişim öğrencisiyim. Matematik dersini çok severim. En büyük hayalim avukat olmak.
Merhaba, ben Rahime. İstanbul Tolga Çınar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisiyim. on birinci sınıfım ve bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Zehra. On birinci sınıf Tolga Çınar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisiyim. Projelerde yer almaktan çok mutluyum.